Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sarım yapacağımız makinamız kalın sarım. Kullanacağımız tütün Adıyaman tütünü arkadaşlar. Bugün makine ile ilgili çok önemli detaylar vereceğim. Her detay çok önemlidir. Makinenin ömrünü iki kat üç kat artırabilmeniz için neler yapmanız gerekiyor? Hepsini açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle her videoda olduğu gibi tütünden biraz bahsedelim. Tütün kuruya yakın olması gerekiyor arkadaşlar. E, farklı ürün olsun, benim makinem olsun fark etmiyor arkadaşlar. Tütün kuruya yakın olacak. Bu çok önemlidir. Hemen sarıma geçiyorum. Eliniz alıştıktan sonra on beş dakikada bir karton sigarayı çok rahat bir şekilde sarabilirsiniz. Dikkat ediyorsanız e, Adıyaman tütünde özellikle mandaldan iki sefer basıyorum, arka mandaldan. E, arka mandala kaç sefer bastığımız değil, tütünün ön tarafa gelmesi önemlidir. Bu tekel tütünün de e, bir sefer yeterli olurken Adıyaman tütünde iki sefer basmak gerekebiliyor. E, buna da dikkat edersiniz. Sigaramız gördüğünüz gibi uçları ve dipleri dolu dolu. Arkadaşlar söyleyeceğim detay, e, makine, makinalarda önemli olan e, bakımıdır, yağlanmasıdır. Makineyi haftada bir sefer iç kısmını temizledikten sonra arkadaşlar e, sürtünme olan kısımları, şu bölge, şurası, bir de ayrıca e, dört kolun uçları arkadaşlar, şu kısımlar. Bu kısımları haftada bir sefer e, bunun gibi bir makine yağıyla eğer yağlama yaparsanız makinenizin ömrü iki kat üç kat artacaktır arkadaşlar. Buna çok dikkat edersiniz. Makinenize e, nasıl bir arabaya senede bir sefer, on bin kilometrede bir sefer bakım yapılıyorsa bu makinelerde bakım yapılması gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Buna da dikkat edersiniz. Arkadaşlar video altına iletişim numarasını bırakacağım.